Gelin birlikte bunları takip edelim. Geçmişte eğitim bilimcilerin ya da psikologların sıkça ifade ettiği bir deney yapılmış, marshmallow deneyi diye. Küçük çocuklara marshmallow dediğimiz bu küçük lokumlardan verilmiş. Onlara yememeleri söylenmiş. Eğer yemezlerse daha büyük lokumlar ya da daha fazla lokum vereceği ifade edilmiş. Çocuklardan bir kısmı yemişler, bir kısmı yemeyip sabretmişler. İşin enteresan tarafı yirmi yıl sonra bu çocukların olgunluk hallerine bakılmış. Hakikaten hazzını erteleyebilen, yemeyen çocuklar çok daha iyi seviyelere gelmişler. Akademik olarak, maddi kazanım olarak ve konfor alanı olarak. Bizler net olarak şunu biliyoruz ki biz eğer haz ve hız asrında hazzımızın, hızımızın ve dürtülerimizin etkisi altında olursak maalesef süreç yönetimi bizim için çok zor bir hale geliyor. Demek ki hazzını kontrol eden, nefsini kontrol eden, dürtülerini kontrol eden çok fazla kazanım elde edebilirken bunların esiri olan bir anlamda da nefsin esiri olmuş oluyor. Haz ve dürtü kontrolü bugün en büyük problemdir ama küçük yaşlarda oluca alışan çocuklarda bu çok daha güzel kontrol edilebilir. Bu